Koltuk altı terleme botoksu neden mucizedir? Koltuk altı terleme botoksu aşırı terleme sorunu yaşayan bireyler için cerrahi olmayan etkili ve hızlı bir çözüm sunar. Botulinum toksini ter bezlerine sinyal ileten sinirleri bloke ederek terlemeyi durdurur. Etki genellikle üç ile altı gün içinde başlayıp on beşinci günde maksimum düzeye ulaşır ve dört ila dokuz ay arasında sürebilir. Bu yöntem cerrahi alternatif olarak anestezi gerektirmeyen, geri dönüşümlü ve yan etkisi az bir çözüm sağlar. İşlem yaklaşık on beş dakika sürer. Psikososyal etkileri oldukça güçlüdür. Kuru giysiler, azalan koku, artan özgüven ve sosyal rahatlama birçok hastada mucizevi bir dönüşüm hissi yaratır. Botoks, deodorant ve ilaçlara kıyasla daha lokal, etkili ve sistemik yan etkisi olmayan bir yöntemdir. Ayrıca F D A onaylıdır ve bilimsel olarak etkinliği kanıtlanmıştır. Daha ayrıntılı bilgi ve randevu almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Dilerseniz de bu videonun uzun şeklini YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Ayrıca medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.